Vay vay vay, yükleme ekranı değişmiş. Evet arkadaşlar, sonunda büyük güncellemenin ilk böyle oynanışı geliyor. Küresel değişim ve eve git diyor. İlk görevimizi evde alacakmışız. Hadi bakalım eve hızlıca geçelim. Evet, eve girmiş bulunmaktayız. Bizi yönlendiriyor okumuz. Yabancı ile konuş diyor. Ne tuhaf dişler diyor. Burada bir tane domuz öldürmüş arkadaşlar. İlk domuzumuzu da böyle görmüş olduk. Daha önce hiç böyle bir şey gördün mü? Burada karşılaştığım ilk tuhaf hayvan bu değil diyor. Biz neler gördük? Biz ne hayvanlar gördük? Bu arada ben Isabel, yaratılış için bölgedeki hayvanları inceliyorum. Av sahasına gel. Senin için becerik, senin gibi becerikli birinin bize faydası olur. Geliyorum. Av saha alanına gidiyoruz arkadaşlar. En başta e, evde karşılıyormuşuz. Evde karşıladık ve şimdi av sahasına gidiyoruz. Avcılık içgüdüsü bu arada böyle geldi. Hayvanları avlama yöntemlerini incelemek için güvenli bir yer. Anlaşılan araştırmacı Isabel'in mekanıymış dedi. O araba da var burada arkadaşlar. Buraya doğru yol alırken aynı zamanda arkadaşlar balık falan da tutabiliyormuşuz. Gökkuşağı alabalık yeni eklenmiş galiba. Zümrüt somon ve altın sazan var arkadaşlar. Böyle koşalım bir. Av sahasına gittik görevini de halletmiş oluyoruz ayrıca. Şuradan şöyle bakalım arkadaşlar. Neler var? Avcılık içgüdüsü. Buna bakmıştık. Yıl dönümleri, yıl dönümü bonusları. Bunları yedi gün boyunca arkadaşlar alabileceğiz. Bilginiz olsun. Her gün girerek alabilirsiniz. beş tane tavuk, iki tane ayı kapanı, on tane bandaj, bir tane arbelet veriyor. Sonda arkadaşlar poster ve aşındırıcı verecekmiş arkadaşlar. İyi bakalım hadi. Hadi bir gidelim. Oradaki ödülleri falan görelim. Ödül standını falan görelim. Evet, giriş yaptık. Gerçek olamaz. Onları yedi yıldır hiç gören olmadı. Yaban domuzuydu diyorum ya. Kocamandı hem de diyor. Lan evimin önündeydi. Ben gördüm. Kız yalan söylemiyor. Hadi herif. İşte buradasın. Nihayet. Evet. Gerard ile tanış. Çorak topraklardaki en iyi avcıdır. Benden ben sana burada her şeyi gösterdikten sonra benim yanıma gel. Tamam hadi gidelim. Gezdirsin bizi arkadaşlar. Onu, önce bizi Gerard gezdirecekmiş. Selam Gerard dostum. Hadi işe koyulalım. Silahların iş görür durumda değil. Bu silahlarla derilere zarar verirsin diyor. Mağarada aşan, aşındırıcı yatakları var. Bu aşındırıcıları kullanarak silahlarını bileyip bilmem ne yapabilir. Gidip birkaç tane al sonra da sana av silahı üret, üretmeyi öğreteyim diyor. Aşındırıcı al dedi arkadaşlar. Bu arada şuralarda ufaktan bir göz atalım bakalım. Daha sonra açılacak diyor. Buralardan malzeme falan alacağız herhalde görevleri yaptıkça arkadaşlar. Bizi buradan yönlendiriyor ve geldik. Daha sonra açılacak dediğine göre şey yapılacak arkadaşlar. Bakalım bizi nereye yolluyor? Evet, buradan öte devam edelim bakalım. Yönlendiriyor bizi bir yerlere ama. Yanımızda kazma vesaire yok lan. İçeriden de bir şey çıkmaz umarım. Yok. Aa evet var arkadaşlar şöyle. Tuhaf tuhaf yaratıklar.
Evet, kazma gerekecekmiş. Onu şimdiden söylemiş olalım. İyi, bunda canı az arkadaşlar. Bunları direkt böyle indirebilirsiniz. Ben elimdeki oku da böylelikle değerlendirmiş oldum. Ha iyi, kazma veriyormuş arkadaşlar burada. Demir kazmayla kazıyormuşuz. Taş kazma muhtemelen iş yapmayacak arkadaşlar. İki tane aşındırıcı elde ettik. Burayı da kazalım bakalım. Tamam, görevleri tamamlamış olduk arkadaşlar. Bu, bu arada burası daha gidiyormuş. Gelir inceleriz. Tamamdır. Şu üst kısımda domuz dişlerinin olduğu yerleri görüyoruz arkadaşlar. Gerard ile gidip bir şey yapalım. Buldum birader. Aşındırıcı buldun mu? Güzel. Sıradan silahlarla birlikte aşındırıcıyı tezgaha koy ve zımparala diyor. Aşındırıcı ok başlarını ve bıçakları biler. Böylelikle silahların derilere zarar vermez diyor arkadaşlar. Av mızrağı üret. Bakalım aşındırıcıyı koyunca ne olacak? Biz şöyle ilkinde geç diyeceğiz tabii ki. Kuşan dedik. Gerard ile konuş. Şu an bunun ucu aşındı mı? Gerard. Tavsiyem şu. Önce avının izini sür, davranışlarını incele, daha sonra ava çık diyor. Tamam. Ayrıca gözlemlerini de kaydet. İşe geyiklerle başlayabilirsin. Geyikler pek tehlikeli değildir diyor arkadaşlar. Ee, avcının günlüğü geldi. Bu günlüğe nereden erişeceğiz? Bir bakalım. Bu sağ üst köşede çıktı arkadaşlar. on iki günümüz varmış. Bunu hallettik ve şu an elli tane diş alabiliyoruz arkadaşlar. Aldım ve ekledim. Avcı mızrağıyla bir geyik öldür. Yani beş tane öldüreceğiz arkadaşlar. Gizlenme modunda yakın dövüş, av silahıyla geyik öldür vesaire gibi görevler var. İlk işimiz geyik avlamak olacakmış arkadaşlar. Gidelim halledelim bu işi. on iki günde süremiz var. Lan ne bereketli yermiş kardeşim. Acaba aşındırıcı... Aa, gördüm arkadaşlar. Biraz inceleyelim geyikleri. Selamünaleyküm beyler. Bakın. Eğilin arkadaşlar. Kaçmayı bırakıyorlar. Siz de görmüyor enayi. Şu arkadakine de bir tane yapıştırayım da içimde kalmasın. Tamam, çok güzel. Örnek kont-, örnek konteyneri geyik boynuzunu koy. Tam tersi olmasın. Aa, ben bahsetmiştim boynuz çıkacak diye. Aldık. Aldık arkadaşlar. Bunun da tabii süresi varmış. Bir bakalım. Geyik, hayvan postu istiyorsan evde yığınla var. on iki gün sekiz saati varmış arkadaşlar. Şöyle bir gidelim. Örnek kutusu bahsettiğimiz o kutu olacak galiba. Şöyle. Tamam, burada. Aa, ilk defa gördüğümüz bir bitki arkadaşlar. İlginç. Lan buraya nereden geçeceğim ben? Buradan geçiş yok. Ha, varmış.
Çok güzel arkadaşlar. Bunları biriktirerek puan kasacağız. Et vesaire yok değil mi? Ben sana bir sürü balık da bulurum. Domuz dişi, aa, ayı pençesi de, ayı da öldüreceğiz arkadaşlar. Oo, et ve deriler bize kalıyor. Ama tabii timsah derisi. Abi çok güzel görevler bizi bekliyor o zaman ya. Bunu hallettik arkadaşlar. Isabel'in yanına dön diyor. Evet, ilk bölümü burada böyle kısaca keselim arkadaşlar. Kısa olsun. Kısa kısa videolar olsun böyle. Ee, Isabel'le şeyde ilk Gerard'dan görevleri aldık. Burayı tanıdık arkadaşlar. Artık Isabel'den ödüllerimizi alıp yeni görevlerimize başlayacağız. Şuradan alalım Isabel'den ödülümüzü. Tümünü al mı diyelim, sonra mı alalım bilemedim ama tümünü al dedim arkadaşlar. Tamamdır. Bir tane de bize modifikasyonlu yay vermiş oldu. Daha sonra alırız. Bakalım burada e, ödülleri de inceleyelim. Sonrasında bitirelim. Çevre bilimci itibarı. Öldürdükçe bize güzel şeyler verecek arkadaşlar. Görevleri tamamladıkça. Hayvanları incelemeye yardım ettiğin sürece bol bol ödül veririm. Pençeler, dişler, kürkler ve sıra dışı balıklar bilim için değerlidir. Bu kaynaklar ayıların, tilkilerin ve kurtların neden neden evrimleştiğini, yaban domuzlarının ve timsahların habitatının neden değiştiğini anlamama yardımcı olur. Bunları örnek konteynerına getir. Ne kadar çok o kadar iyi diyor arkadaşlar. Tabii ki biz de bu görevlerin tamamını yapacağız. Halledeceğiz. O bu iş bizim. Ya bu arada Şirin de kızmış. Neyse. O apayrı bir konu. Ee, biz dediğimiz gibi örnek toplayıp arkadaşlar burada sandıklara sallayacağız. Tabii e, önemli konumlar varsa. Şimdi şuradan ödülleri de inceleyelim arkadaşlar. Ayı kapanı veriyor. beş tane beş bin beş yüz sezon deneyimi veriyor. Harika. Bakalım çok iyi lan. Yani gerçekten ya mavi pasaport veriyor. Üstelik üstünde benim resmim var galiba. Karakterin. Yine avcı jetonu. Ha? Avcı jetonu varmış arkadaşlar. Aa işte abi bu ya. Ya bana bir de gaz verirsen çok mutlu olurum. Gerçekten aşırı mutlu olurum. Av tüfeği veriyor arkadaşlar. Bu oyuna yeni eklenen bir silah ve onu alacağız elimize. Onu da sen... Yavrum benim üç tane gaz tüpü veriyor. Ben bu sezonu çok sevdim arkadaşlar. Bunu oynuyorum. Sonunda da C dört veriyor. Çok iyi be. Ya av tüfeği hepsinden daha güzeli buymuş ya. Tamamdır. Evet arkadaşlar, ilk bölümümüz burada sona eriyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet. Bye.